Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün ilk olarak kahvaltımı yaptım. Daha sonrasında ise biliyorsunuz ki diğer videolarımda bahsettim. Seramik kursuna gittim. Seramik kursunda bugün yapmış olduğumuz tabakları bitirmiştim ben. Ve bu işlemden sonra belki merak edenler vardır. Bu şekilde zımparayla dışlarındaki fazlalıkları gideriyoruz. Her yerini güzelce yaptım. Daha sonrasında ise bir fırçayla üzerinde kalan tozları temizleyeceğim. Bu arada biliyorsunuz KPSS'ye hazırlandığımı daha önceki videolarımda söylemiştim. KPSS zamanında bu şekilde aktivitelerle uğraşmak bence zihnimizin dinlenmesi açısından iyi oluyor. Sizlere de böyle boş vakitlerinizde farklı etkinlikler yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi dediğim gibi güzelce fırçayla fazla kalan tozları temizledim. Ve bundan sonraki aşamamız ise boyama aşaması. Boyama aşaması için hazırlanıyorum. Evet arkadaşlar, boyalarımı hazırlamış bulunmaktayım. Bu şekilde farklı renklerde boyalar almıştım. Ve bir servis tabağı yaptım ve bu servis tabağındaki renkleri de işte turuncu ve yeşil olarak dallarını düşündüm ve bence çok güzel oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara ekleyin. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Evde kullanabileceğimiz bir ürün olduğu için de mutlu oldum.
Boyama kısmı çok uzun sürdü arkadaşlar. Boyadıktan sonra ise bu şekilde fırınlara gönderiyoruz ve fırınlıyoruz. Fırınlandıktan sonra ise kullanıma hazır bir hale geliyor. Kargom gelmişti arkadaşlar. Kalem siparişi vermiştim. Kargomu açtım. Daha sonrasında ise bugün çalışmadığım bir gün olduğunu belirtmek istiyorum öncelikle. Bugün sadece kendime ayırdığım bir gün oldu. Bu yüzden de masamdaki kalemler dağılmıştı. O yüzden kalemlerimi topladım ve masamı güzelce düzenledim. Çünkü düzenli bir masada çalışmak motive edici oluyor bence. O yüzden sonraki gün için masamı hazırladım arkadaşlar.
En son olarak ise haftalık planım bu hafta hazırlayamamıştım. O yüzden planımı bilgisayardan yazıp tekrardan çıktı alıyorum. Ve bir sonraki gün stajım olduğu için onunla ilgili hazırlıklara başlıyorum.
Arkadaşlar, stajımla ilgili çalışmaları tamamlayıp günümü bitiriyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.